Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends Bang Bang oynuyor. Mobile Legends Bang Bang'de birazcık o kasacağım. Yani. Arkadaşlar kasacağım. Eğer kasarsam bana böyle demeyin. Abi şunu yap, abi bunu yap falan demeyin yani. Yani arkadaşlar ben direkt başlayacağım. Arkadaşlar arkadaş oldum. Arkadaşlar hangi karakteri alayım? Bunu almayacağım. Arkadaşlar baklayı alıyorum. Neden biliyor musunuz? Bakla daha güzel yani. Arkadaşlar başlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 0 arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Haydi bakalım. Bizim takımda sadece en iyi oynayan Yeşil Şimşek Layla Marisol Sama. Onların takımında Kral 49 95 Kariya yani Layla, Mia, Atlas, Roger. Arkadaşlar başladım. Arkadaşlar ya.
Gelin siz şunun içine. Bam. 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 Sık sık sık. Siz benim içime girin. Bana bak. Seni. Arkadaşlar öldük. Ama neyse. Sıkıntı yok. Ama arkadaşlar direkt gitmem lazım. Onlar bir kere bile zarar veremedi bizim kulemize ama ben zarar verdim. Arkadaşlar bu oyun ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Yani oynayabileceğiniz bu oyun. Arkadaşlar bakın şunu şöyle alalım. Arkadaşlar burada sadece bu kulede geçerli onlar. Yani diğer kulelerde geçerli değil. Bu arada direkt bu kuleye gidebiliriz.
Git oyu. Oha. Git. Git kanka. Kanka git. Git kanka. Git. Git kankacığım. Seninle uğraşamam. Yani istiyorsan seni uğraşayım seninle. Ama zorlama. İstiyorsan yani. Arkadaşlar ben üstü ışınlanıyorum. Bu arada üstü ışınlamak ne demek biliyor musunuz? Bak size şu göstereyim şuradan. Bak şuraya ışınlanıyorsunuz. Bu kule var ya, bu kule. Bu bizim kral kulemiz. Eğer bu yıkılırsa oyunu kaybedeceğiz ve buraya ışınlanıyor. Bak şuraya ışınlanıyorsunuz. Ve oradan can topluyorsunuz. Üstü ışınlanma da yapılıyor bak. Oradan üstü ışınlanıyorsun. Arkadaşlar Mobile Legends Bang Bang oynuyorsunuz. Bu oyun ücretsiz bir şekilde indirilen bir oyun. Arkadaşlar bir de bu oyunu oynayanlar için söyleyeyim. Bu oyun çok iyi bir oyun. Yani adamın içine girmeyin ama sakın. Benim gibi adamın içine girmeyin. Ben güçlü bir karakter aldığım için gidiyorum. Arkadaşlar ben bir sonraki maçta o karakteri alacağım ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bunların kulesi burada.
Bu ne? Arkadaşlar son kule kaldı onlarda. Burada. Bari yardıma gideyim. Arkadaşlar sıkıyorum. Sıktım sıktım sıktım. Adam ölmedi. Ben öldüm. Arkadaşlar. Bunlar da son bir kule kalmış. Son iki kule kaldı. Arkadaşlar. Buradan. Arkadaşlar.
Ama arkadaşlar, orada o canavarı görmeliydiniz. Orada o canavar her taraftan dalabiliriz arkadaşlar. Tek o kule kaldı. Hadi bakalım. Arkadaşlar, oradaki canavarı halledeceğim. Ondan sonra arkadaşlar şurada Lord muymuş bir şeymiş. Onu halledeceğim. Arkadaşlar bu canavarı yenince çok güzel şeyler veriyormuş. İyi de bu canavarı yenmek ne kadar zor bilmiyorum.
Ben bunu ne yapayım? Şunu öldürürüm. Bak nasıl ölüyor. Arkadaşlar sıkıyorum. Ne? Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Birazdan maç bitsin yatacağım ben. Hadi bakayım. Arkadaşlar Lord'u öldürüyoruz ya.
Arkadaşlar kulemize saldırıyorlar. Lord'u aktifleştiriyorum.
Rüzgar.
Evet arkadaşlar. Birazdan maçımız bitecek. Ama arkadaşlar bu videoya 150 bin like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Evet arkadaşlar.
Rüzgar hadi.
Arkadaşlar yeniyoruz. Victory!
Hadi oğlum. Hadi.
Arkadaşlar yendik yani. Winner winner chicken dinner. Arkadaşlar victory.
Rüzgar hadi ama. Bak ben izin verdim sen de
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.